Şey gibi bence Red'de bir sıkıntı var mı? Last Week Support mu atacağız? Last Week Support atarız, okey mi? Sen Blitz falan oynayabilecek mi?
Oynayacağım.
Adam böyle apuk supuk mesela Vel'Koz falan alınca Blitz alman lazım.
Tabii ki.
Tamam Red.
Bir dakika, şu an Eylül'ü mid'e yolladık. Hypnos bota mı geçti?
Aynen. Aynen. Toplanın bakalım. Go.
Ve enerjimizi şey yapalım. Yükseltelim, temiz sayfa, yeni oyun, yeni bir şey deniyoruz.
Damarlanın.
İşin ucunda otuz abone var. Bir kendimize gelelim. Az para değil.
Var mı öyle bir şey bu arada?
Ney?
İddia var mı?
otuz abone dedik.
Ama ben şimdi o otuz aboneyi Closer'dan nasıl alıyorum izle. Yani sana attırtıyorum.
Senin subcap atman lazım ya.
Ha işte onu yapacağım zaten de. Bir şu mermi oturuşunu bir yapayım.
E, Bunlar her maç benim oynadığım tüm şampiyonları banlayacak mı?
Lux Mux oynarsın ya bir şey.
Şimdi muhtemelen bir tane de şimdi Lux banlayacaklar. Üçüncü pick var mı? Bir de Aurora falan bir şeyler. Reis.
Ben Aurora oynarım da F P onlar da alırlar ki.
Doğru dedin. Çok iyi dedin.
Başka? Mid'de? Orianna? Yok.
Orianna oynayabilirim, Xerath oynayabilirim. Ama hani diğerleri kadar oynamıyorum bu şampiyon.
Ee,
O zaman Lux banlamasınlar, hayvanlık yapmasınlar.
Tamam okey okey.
tamam güzel, Lux açık.
Eyvallah. Vel'Koz yok.
Hıvı'yı. Hıvı'yı banladık da gerek var mı acaba ya? Var var. Hıvı'yı banlayalım.
Ha, Hwei ya da Vel'Koz alacak, ben söyleyeyim sana.
Hıvı'yı banlayalım.
<clears throat>
Deminki gibi Nautilus falan alırsa var ya mahvederiz.
Tamam Braum falan alacaksın değil mi ama yani?
Nautilus alır yani.
Seni last pick yapacağız muhtemelen.
Almaz mıyım King Gold? Seve seve alırım.
Tamam buradan
Alıyor muyuz aynı pickleri?
Aynı pikler devam ya.
ne almıştık demin? Bir Graves'i alalım.
Ben Gnar alıyorum o zaman.
Hayır, Gnar alma buradan bence. Graves al. Graves al bir tane.
Gnar Graves almıştık demin, aynı pickleri almıyor muyuz?
Tamam. Bence bura Graves Lux.
Tamam değiştiriyoruz galiba.
Ee, Lux alalım bir de. Anzi'nin gidip counterlayabileceğin Lux'un counter yok zaten.
Okay.
Zedmet çekecek o.
Ya alsın. Oynayamaz. Lux al.
Flex tamam, bana veririz Lux'u.
Aynen Flex. Caitlyn Lux falan da yapabiliriz hala.
Ben de ne Lux oynarım var ya. Şaka şaka oynarım. Bu saatten sonra seride maç vermiyoruz.
Bence bir, bayağı bir sana bakıyor ya bu arada.
üç bir farkındayım farkındayım.
Ya botu botu kazanırsak oyunu kazanırız çünkü.
Direkt bütün şeyin farkındayım şu an.
Tamam.
O yüzden yapacağım.
Galio yine flex bence. A D carry mi orası? Caitlyn de taşımak biraz şey gibi ya. Late'e kalıyoruz bir de. Ne diyorsun ee, Hypnos?
Ne alayım, ne istersin?
Ee, Jinx mi acaba ya?
Bura top lane mi?
Ama son bab süre bitiyor. Şey yapamam.
Jinx.
Kanka Gnar ya da K'Sante al, top alıyorsan Gnar al.
Jinx, Jinx, Jinx. Bak sana güvendim ha şey. Hypnos.
Evet, evet, evet.
Fark ettin.
Fark ettim. Jinx'le daha çok iş yaparız gibi duruyor.
V, V banlayalım.
Kate'e kıyasla.
V banlayalım.
V banlayalım.
V Viego yine ya aynı. Okey Gnar mı istiyorsun yine? Gnar değil mi?
Evet, evet.
Ben başka pick at istiyorsan bana R beş.
On.
Yani Aurora top zaten ya.
Hadi Hypnos, güzel bir counter pick.
Bu oyun Hypnos'u last pick e, showman hadi bakın. Yani şu anda şovunu yapman gereken yerdeyiz.
Senna menna oynamaz mısınız siz botta?
Oynarım.
Belki iyiyse.
Vel'Koz.
Instalock atıyor aklındaki hero'yu.
Yani Nautilus aklımdaki hero ama.
Ha B C diyordum ben.
Ha yok ya bence B C alma.
Nautilus instalock. Ha tamam dur. Bunu alırsa işler değişir.
Onu alırsa Braum mu?
Braum.
Barum olur, Leona olur. Ee, Pyke sarabilirim. Pyke da
Aynen kanka.
Braum,
Jinx'le kötü
<laughs> Aynen
Braum,
ama ya.
kanka.
Braum, Braum, Braum.
Ya Braum, Braum T K de
T K sararım.
Braum T K.
fena değil ama T K'yi beceremeyebilirsin ya.
T K oynayamaz.
T K'yi be- beceririm. Dünyanın en basit çarı da.
Oynayamazsın, hayır.
Yok yok yapma.
Kanka Braum T K sana kalmış.
Braum iyi ya. Ama herkese tek bırakacaksın.
Herkese tabii en son oynadığımdaki gibi işte. Yine Jinx Braum yapmıştık ya.
Tamam al kanka Braum. Hadi hayırlısı.
Exhaust oynuyorum ben.
Ee, level bir biz de gidelim. Level bir kapışalım abi. Ne diyorsunuz? Gelecekler bence yine.
Level bir benim daha güçlü Nautilus'tan. Ben Exhaust oynuyorum.
Yapma bence onu.
<clears throat>
Exhaust ya. Ne yapma. <laughs>
Kime atacak?
Kindred, Corki, her Aurora.
Herkesi. Aurora. Okey ya Exhaust. Ignite.
Bence heal bariyer burası.
Ha heal da okey evet. Heal da okey.
Evet.
Ben Ignite diye düşündüm ya.
Yok, Ignite değil de heal bariyer daha iyi.
Exhaust da okey, heal da okey bence ya. Sana kalmış.
Diğer Lane Domination.
Exhaust'u iyi atman lazım.
Exhaust'u iyi atman lazım. Doğru diyor.
İkisini de iyi atarsan iyi kanka.
Yalnız şeyi fark... Mid'de şey var. Anzi Eylül kapışması var.
Eylül mahvedecek onu zaten.
Husumetli, husumetli V S.
He, Anzi anlattırıyor ya hero'larımı.
Eylül sana şöyle söyleyeyim.
Ama Ahri banlamaları çok normal bence.
Karşıdaki farmları bile alamıyor. Rahat takılırsın yani keyfine bak.
Ahri, Ahri banlamaları çok normal. Hatta ben karşıda olsam Lux'u da banlatırdım.
Bir de Lux oynuyorsun. İyi oynadığın çar zaten. Adam N P C gibi Galio oynuyor. Kafasına kafasına at skill'leri hiçbir şey yapamaz. Şeye bir tık dikkat etmen lazım sadece. Geçen oyun yapamadılar da yapacaklardı. Ben iki rotasyonda da Kindred'i gördüğüm için.
Bir level'da geliyorlar değil mi?
Yok o değil. İki rotasyonda da Kindred'i gördüğüm için yapamadılar.
Hı.
Galio Flash'la Kindred'e kill aldırtmaya çalışacak. Onu bir dodge'larsan hiçbir şey olmaz.
Hmm, evet mid'e bakacaklar ya. Mid'e dikkat et.
Tamam. Ben safe oynarım.
Batu sen şey yaparsın. Mid'i kontrol edersin.
Göstertmeye çalışacağız sana zaten adamı.
Ya
Kindred Mindred
Geçen oyunki gibi.
söylerim de midde iki ve iki yenmiyoruz hiçbir zaman yani.
kill almasın. Tamam işte hani kill almasın böyle.
Görse yeter ya, görse yeter.
Evet evet sen bana erken söyleyin.
Okey okey.
Ben Oracle'ı aldım, koşuyorum.
Geleceğim.
Ha beş kişi koşalım bir yere hadi. Ee, şöyle koştuk mu?
Q startlayabilirim.
Bence böyle koşun yine buradan gelecekler bence.
Evet evet bence de öyle koşalım.
Tamam hadi koş. Bence adamlar Braum olduğu için gelmeyecek ama maksimum bir yerde stacklenecekler bence.
Bence gene geliyorlar ya.
Yine küçümseyip gelecekler ya.
Ya Braum var ki ya saçmalamayın ya.
Şurada bekleyelim.
Biz
Abi gelin şuraya.
İki aftershock var bu arada. Bunları kesemeyiz ha.
e, ya kaç saniye sürüyor Aftershock?
Eşek atarlarsa keseriz de.
Evet.
Ha,
Ha. Okey.
Tamam.
götü yiyen gelsin. Q atıyorum, bomb plating'ini alıyorum.
Red'e ward atalım mı? Ne yapalım?
Atmayalım ya.
Hmm.
Bu arada atacaksak buraya atarız.
Ben şöyle atmışım gibi yapayım.
Tamam atma atma o zaman.
Ön bir.
Kanka adamın kurtu yedi seni.
Atmışım gibi yaptım. Gidiyorum geliyorum hemen.
Hypnos takımın e, taşıyıcısı sensin.
Efendim. Yeah, I, I know, I know.
Main guy. Main guy sensin bu oyun, tamam mı? Last pick attık sana.
Animenin ana karakteri.
Bak last pick attık. Animenin böyle hani şey olur ya, underdog gelir böyle hani herkes tarafından ezilmiş ama birden şey olur. Bütün şeyin sahibi olur. O kişi sensin.
Dünkü üç maçtaki mid performansımı şimdi support'ta yapacağım.
Tamam işte. Yani o kişi sensin işte. Pembeyi de çekmişsin bak.
Yeah. Thanks.
<laughs> Pem Pembişler çekilmiş.
Gel bakayım.
Sen Prio'yu alıyorsun zaten.
Alacağım. Hook'ları tankla ama bak.
Bu arada benim jungle'a girmemiştir umarım.
Hook'ları tanklayacağım.
Yani hook yersem söverim.
Topa petliyor değil mi?
Yok, bence gene bota path'leyip benim camplere bakacaklar.
İki ol. Bak çok puştu ama.
Saldılar gibi.
Cover lazım mı bota?
Bot pro'muz var. Yani sen söyleyeceksin onu. Bot pro'ya var. Pushluyoruz işte.
Full clear atabilirim veya cover istiyorsanız cover atabilirim.
Bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
Size kalmış.
Bence sana kalmış.
Adam çünkü üç camp bot yapabilir.
Yapabilir. Öyle de biliriz.
Ya senin, senin karar vermen gereken bir şey bu.
Totemim yok benim.
Ben clear atıyorum ya o zaman.
Tamam, biraz safe oynayalım. Bir şey olursa hook sende bak.
Bot side.
Hook, hook'u bloklayacaksın.
Bloklayacağım tabii canım. Ben ölürüm, sen ölme.
Hayır, ölme ama, ölmeden blok. Sen onu al.
Öyle bir... Ha, top side abi bu arada bu herif. Bot falan diyoruz da.
Acaba.
Ee, Galio okey middeymiş.
Galio bir tane ward attı.
Beni markladı valla.
Evet, bir yere ward attı adam.
Kindred top.
Aynen top side.
Obvious.
Hmm.
Hmm. Ben full H P kalırdım ya My bad'da yani.
Ama adamın clear'ı bilmiyoruz ki.
Kalkan yok mu Kingom? Tamam, mental olma. Hook'u blokta gel. Hook'u... Savaşıyoruz gel. Batu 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 Batu.
Geliyorum.
Flash.
Geliyorum geliyorum.
Nautilus'un flash'ı yok. Nautilus'a bak.
Geldim.
Roledin atıyoruz helal.
Tamam, kill'i salın. Ölme ölme lan. Aldım ben bunu.
Alırsın değil mi onu?
Alamadım.
Sanırım Galio yürüyor ya. Evet, ben de yürüyorum peşinden.
Tek bıraktım buna lan.
Hadi tamam. Double kill, double kill. Ölme lan.
Galio
Ah.
Wave pushlayayım mı?
Tam double kill.
Wave iyi gibi sanki.
Bırakıyorum ya.
okey.
Oğlum iğrenç oldu ya. Üf.
Kill'i alıyorsun diye bıraktım ya. Yoksa alabilirdim orada.
Batu double kill'le baş. Ben okey ya. Okey okey bu arada. Sıkıntı yok abi. Ben inanıyorum sana.
Tamam. Ben yapacağım bir şeyler.
Ben inanıyorum sana.
Ben bir tur daha gank yiyebilirim buradan. Kindred yok gözükmedi değil mi?
Yok, top side'da muhtemelen.
Corki flash atmadı değil mi?
Tamam. Ama bence şu an gelirsen oynarız. Ha,
Burada.
Okey, mid mid mid.
geliyor toplayda.
Galio flash yok.
Top scuttle'ı alacak.
Okay.
Sonra bakarsa bakar.
Ama ben oynarım bu arada top scuttle'ı.
Aa, adam mid'e bakıyor ha.
Scuttle'ı yapıyor şu an.
Evet evet görüyorum. Flash'ım gitti benim.
Bunu vermeyelim ya.
Şuna arkadan
Yok
Ver.
Galio'nun da yok.
Onu aldı, onu aldı.
yok, bir şey yapma ona.
Aldı mı?
çok wave var ya.
Benim Raptor'a invade atmasın ama.
O Nautilus bakmaya devam edecek.
Okay. Ben bir tur daha base atacağım bu arada
Senin de,
Abi sıfır manayım ya.
biraz.
senin de midde olman lazımdı ya.
My bad, sanırım ölmeyebilirdim.
It's fine.
It's fine, it's fine.
Ben dive yedim ama stabilim topta. Late'de yeneceğim M R falan alınca.
Kindred'ın şu an base yok.
Vuramıyorum ben.
Ben Gromp'tan sonra Drake istiyorum.
Yine botta mı?
Adam top side'e çıkacak. Şu an bot side'da kayasını yapıyor.
Ya botu da kesebilir. Bunlar böyle çok trollüyor bu arada Hipnoz. Sen bu angle'ları görmen...
Çok garip oynuyorlar ya.
Ama angle'ları görmüyorsun sen de yani. Öyle bakıyorsun adamın suratına.
Ee,
Ha, trollüyorlar sen.
Ha, Minyon'a W adamı auto şekli diyorsun.
Ya yapardık, o ölürdü yani. Flash'ını alırdık en kötü. Değil mi? Algıları açık biraz.
Yapıyorum.
İki, yok yok.
Yakınım, yakınım oynayabiliriz.
Tamam belki. Belki şu anda.
Gördüler beni. Yürüyorum gene de.
Bak bak.
Çıkıyor mu şu an?
Kindred burada sanki bu arada.
Hayır hayır yenemezler.
Evet. Bura Filiz.
Ben Drake yapacağım ya. Kötü mü?
Yani tek alabilirsin.
Değil bence.
Tek alabilirsin.
Ama Galio yürüyor. Kötü o yüzden.
Ölüyoruz.
Ben ölmem.
Galio ulti basacak.
Galio da geliyor. Ben de geliyorum. Altı Galio.
Koşuyorum gene. Kindred gelmiş.
Aa, Kindred gelmiş.
Ben de öldüm.
Galio da gelmiş.
<clears throat>
Bize hiç iki ve iki angle bırakmıyorlar ki.
Ultim.
Kindred top demedik mi ya demin?
Yani campleri var. Ignore Leap bota gelmiş.
Base'den geliyoruz.
Yetişeceğim gibi.
Aha.
Bunu da belki.
Hiç fena değil.
Tamam okey, ölme.
Tamam.
Okey oldu.
Devam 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 devam. Koş.
Flash.
Hipnoz.
Lan blok yedim.
Kindred'ın flash'ından emin değilim.
Devam edebiliriz, gel. Corki'ye bak.
üç saniye.
Bak Corki'ye. Ha bu ne?
Galio geldi.
Top pushlayabilir misin?
Öldük herhalde.
Aa.
Corki'ye exhaust attım.
Var mı blok blok bir şey?
Hook'u bloklayacağım.
Ama benim ultim yok. Bunun ultisi var. Bana girişebilir. Mega olacağım yine.
Hmm.
Ee, Gromp'una gideceğim.
Ay ay ay.
Ben bayağı dövdüm Aurora'yı. Dive var mı? Dive dive.
Ee, Kindred coverlayacak.
Tamam. Kindred'la falan fight yapalım. Bir şey yapmalıyız bence bu.
Tam pushla sen. Ben base'ini cancel'layayım.
Base atıyorum ben.
Base cancel'larsan güzel olur. Geldi mi dive?
Bak Kindred gelmeden yapmamız lazım.
Tamam, topu keserseniz çok kötü değil ya bu arada.
Grubs'lara gitmek istiyorum da.
Yani okey.
Bayağı iyi bu arada.
Biraz zara gidemezsin. Ya da gider misin?
Grubs yapmayacağız ya. Ben bota doğru full clear atacağım yana. Lance benim yanıma yürüsene top pushlamıyorsan.
Late alamayız.
Okey, yürüyorum.
Mid'e bakalım ya. Bir şeyler bakalım.
Ama toptaki wave'e gitmem lazım.
Tamam tamam gidebilirsin.
Koş, koşuyorum.
Flash yok hala Galio'nun.
Azıcık bak yürü.
Yine hoverlıyorum yani. Kurtçuklara güçlüyüz bu arada. Ne diyorsun? Değil mi onlar?
Kurtçuk istemiyorum ya bot side ince.
Bota geri dönelim.
Okey. Okey.
Flashları geldi botta.
Şeyi biliyor muyuz?
Neyi?
Kindred.
Bot side'da değil şu an.
O zaman Galio ultisi de yok. iki ve ikimiz kötü ama adam yedi level.
Ben yakınım. Ee,
Gelebilirim bota.
Bir altı olalım.
Vision setup'ları var, onu
Ne kadar var altı olana?
Fightlıyorum.
Aa ben altıyım, ben altıyım.
kırabiliriz.
Nautilus altı olmadan savaşabilirsek daha iyi olur da öyle iyi mi?
Top bir H P, T P'si yok.
Ulti bakıyorum Nautilus'a. Aa, okey. Ge-
Bir şey oluyor.
geri dönüyorum ha.
Vision'ları var, onu kıracağım.
Çok vurur.
Bloklu ulti. Çok çok fed ya.
Item çok var herifte ya.
Beyler topu ağır kazanıyorum. Bayağı dört wave kaçırıyor şu an.
Kalacak mısın?
Ben base. Sen al
Kalacağım ben.
Kindred gelir kalırsa bence.
wave'i bence.
E, T P'm var istiyorsanız, baitleyecekseniz.
Çık çık sen. Hayır hayır. Kalman lazım. Geçemeyiz lane'e. Ben de geliyorum.
Bunlar böyle buraya hook muk atıyor. Kindred de burada demek ki.
Yürü yürü. Tam top side'a gittim. Tamam.
Bot, e, bot
Ben bir wave daha kalıyorum o zaman.
Ee, Nautilus mid'e bakacak da ben
missing, bot missing.
Hı.
birazdan base atacağım. Hatta şimdi atıyorum.
Ee, Galio da yürüyor oraya.
Oo.
Onu söylüyormuş.
Benim
Ben geldim.
Oha. Hmm.
Okey, bayağı bir şey kullanlar. Çıkartan iyi bayağı.
Nautilus ulti, Galio
Nautilus flash.
Bunun gibi.
flash.
Ulti attı.
Temposu vardı herifin bayağı. Ben şurada sizi wave'e geçirmek için şey yaptım ya.
Aynen. Benim T P'm var bu arada Holy. Bakarsanız şuralara ward.
Nautilus mid'e de bakabilir bu arada.
T P'ledim mi de? T P'ledim mi de?
Öldü bu.
İyi burası. Galio'ya bakabileceğim mi?
Öldü öldü.
Eylül.
Kin o kin.
Aa, ölmedi.
Bakalım devamına.
Bakıyorum bakıyorum.
Ben Lance'le oynarım oraya.
Buna da bakacak mı?
Ben bakıyorum.
Onun flash'ı var bu arada.
Gel buraya.
Tamam, Galio'ya bak.
Buna vurun. Kindred'ın item var bu arada.
Öldü gibi. Galio'yu al, Galio'yu al, Galio'yu al.
Helal. Ne?
Adamın Raptor'a invade atacağız. Buna mı?
Hmm. Bu bana dive atabilir. Yani devam edecek bence.
Geliyorum.
Size sağlık. Ben topa wave'e gidiyorum.
Peki ölme. Ben keseceğim onu.
Ben bota geri gidiyorum.
Var mı bariyeri?
Var.
Vardır.
Benden bu kadar bu arada, bir şey yapamayacağım da.
Keseceğim.
Kesersen çok
Ben topta biraz
Batucum ben geliyorum.
iyi.
kaybedeceğim.
Nice. Bayağı iyi.
Big big
Alamıyordun galiba bu arada.
Yo yo al bence, fed olsan ya.
big big bu big.
Bu oyun benden çok bir şey olmayacak yani anca late'te.
Bu oyunu tutarım ben late'e kadar. Ama bu grubs'ları veremeyiz.
Late'te Braum Braum outscale ediyoruz yani.
O Grabzar'a geleceğim şimdi bu push'tan sonra.
N T. Çıkalım. Sen öldün,
Direkt
Öldüm ben ya.
yapacağım bir şey yok.
lane'den ben de geliyorum da.
Yok, bu grubs'ları bırak.
Topa oynayacaklar. Benim tempom bok.
Bot side'e ineceğiz.
Evet evet botu.
Nautilus lane'de durmuyor herhalde.
Ben kalırsam bir... Yok ya, burada olmaları lazım.
Aurora flash yok.
Bunlar dive bakıyor bu arada ya. Coverlasaydık bir tur.
Gösterme kendini.
Keşke coverlasaydık harbiden ya.
Yok, coverlayamayız orayı.
Evet.
Buna dive gelin. Yani dive atmalısınız şu anda.
Yani lazım evet.
Kimde T P var oyunda?
Bu da çıkacak geriye ya, durmaz.
Galio ulti bakmaya geliyor bir de.
Galio ulti bakacak.
Evet evet Galio ulti bakıyor.
Evet. Şunu yapacağım ben.
Tamam uzaklaştıralım bari.
Coverla yeter. Girmeyeceğiz adama. Galio ultisi var.
Aurora'nın T P avantajı var.
Duvar yok.
Nautilus geliyor.
Oğlum öteye dur da şey sekmez.
Benim top side tutabiliyor mu Lens?
Aa, Kindred Red'e giriyor.
Kindred tek yapıyor.
Tamam.
Ya bunlar böyle agresif oynayacak yine.
O zaman buraya bakacağız.
Ölüyor yani bu. Vurunca ölüyor. Bir şeyler tutturman lazım.
Flash'ını mı aldık?
Evet. Base atıyorum.
Bu wave'den sonra item bitiyor benim.
Bana dive deneyecekler yine galiba.
Herald'ı da yapacak o adam.
Aynen. Ben korumak istiyorum red'ini bu arada, ne yap?
Ya koşacağım da yani. Fightlayabiliyor muyuz?
Koşuyorum abi. Ben fightlayacağım bunu.
Red'i aldı bu arada çoktan.
Red yok. Herald da. Herald da.
Ha.
Geliyorum. Ulti bas.
Fightlayalım mı burayı ya?
Fightlayalım bence. Ama Galio ultisi var.
Yok ya, geçti.
Benim bota geri gitmem lazım.
Koşman lazım. Bot kule düştü galiba hatta ya. Gibi. Artık gelme. Başka bir şey yap bence. Mide falan. Batu'yla oyna. Bence sen Batu'yla oyna. Bir şeyler deneyin yani.
Evet.
Batu'ya yapışmam lazım ya.
Batu'ya yapışsan. Ama tempo adamlardan ona göre düşün. Cross map en mantıklısı.
Mid side'da ward al ben e, camp alırken.
Galio botta.
İpim var.
Mid'e Herald açacaklar. Ben base atacağım.
Ben bir de geçeyim. Lux e, bota gitsen Galio'yu meşte.
Item bitti. Top'a koşacağım da adamların Herald play var.
Nautilus'un Oracle'ı yok.
Ben bota mı geçeyim bu wave'den sonra, ne yapıyoruz?
Hayır, top'ta kal.
Okey.
Adamlar Drake yapıyorsa top'a dive falan bir şey atmamız lazım ya.
Ben dive falan atalım kanka. Bir şey yapalım o zaman. Hiçbir şey
Pink
Evet evet.
contestlemiyorsak.
Ward falan temizliyorlar ya. Şu item'ımı vermek istemiyorum herife.
Adamlar mid'e Herald falan açacak bu arada.
Geride karşılayan wave'i. Bota bakabilirler bu arada.
Midi saldık.
Gördüler beni, mid'e koşuyor.
Adam iki kule gidebilir. Herald bastılar.
Ee, T P
Tam geliyorum.
Ben de geliyorum
atacağım arkaya galiba.
Burayı oynadık ya.
ya.
Gelin oynayalım.
Bu intliyor.
Bak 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 bak.
Evet evet. Galio ultisi var, ona göre oynayın.
Bak bak.
Attım R'yi.
Bana W var mı?
Attım T P, attım T P. T P attım hele.
Oyna oyna buraya oyna.
T P attım.
Geldim.
Ha, ben, beni kesecekler.
Ga- Nautilus'a bakabiliyor muyuz?
Al sana reset.
Oyna oyna oyna.
Slow verdim.
Galio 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 bak.
Hadi oğlum stack.
Galio'ya stack bıraktım. Bıraktım.
Oynamanız lazım Kindred'a.
Ee, tuttum Galio'yu.
Tamam, bunu keseceğim.
Oynayın şuna şuna şuna.
Zor oynayamıyorum, gittim.
Kindred'a bak. Kindred'a bak. Çok iyi stun. Var mı?
Çok iyi.
Oha helal.
Sal sal sal.
Salın killleri.
Aa,
Evet.
Aa.
pardon pardon pardon.
Helal beyler.
Ölüyordum vallahi da salmalıydım abi. Topa gidiyorum.
Good fight.
Helal takım.
Bravo takım. Sizinle gurur duyuyorum.
Side'ları fixleyin.
Nice, çok iyi.
T P.
Lens'im eline sağlık.
T P.
Bu herkese stack bırakma işi çok iyi ya.
Abi ben side lane build'i
Şurada Galio'ya bırakabiliyordun ama bir tık daha.
Arkaya T P,
kasıyorum.
Aa, tip yedik, tip yedik,
arkaya T P, T P.
Tamam oynayalım.
tip yedik.
Öldür öldür öldür.
Yukarı çıkmam. Kim bu? Galio.
Galio bu arada.
Oğlum
Galio.
Galio ne yapıyor ki o?
öldür.
Batu'ya one
Ee,
Öldü bu arada.
shot.
tipim var.
What the fuck? What the fuck am I watching?
Var mı şeyin? Çok iyiyiz.
Yani niye kaçıyorsun?
Çıkalım abi.
<laughs>
Ben top kuleyi de aldım.
Ne bileyim, double tip falan
O double T P'yi de keserdik ki.
Yok yok, Aurora T P'si yok.
keser miydik?
Aurora'nın
Benim hiçbir şeyim yoktu çünkü.
Onu da kes keserdik canım. Yani, yani düzgün oynasak.
Ama bizim Jinx fed olmuş bu arada.
Infinity bitince bayağı iyi durum.
Bize üçüncü itemlar lazım.
Ben iki item. Yeter.
Ben üç olacağım, az kaldı.
Tera kalmam lazım bir de üçüncü, o zaman olurum.
Ha, adam geziyor.
Bak fight'ın içinde ilk target'a vurursak benim çok damage'ım olacak.
Evet, Hypno sadece stack
Her türlü kesiyorum.
Bot kuleyi alacağım.
bırakacaksın. İlk target bu kadar yani.
Tabii canım, ben targetları ben söyleyeyim mi hatta?
Yani bence sen
Yani stack vur işte.
Aurora
söyleme hadi.
Herkese bırakıyorum stack de ortalık karışıyor sonra.
dikkat edin şuraya.
Biri, ben- herkes stackli birine vuruyor.
<laughs>
Şey, botu da pushladık.
Şimdi bu oyunu nasıl oynayacağız onu düşünüyorum.
Bizim mid de iyi durumda baya.
Vision'a giremiyoruz.
Bilmiyorum. Sürekli gelip beni side'da kesecekler bu arada.
Evet.
Sıfır armor'ım.
Bence benim Gnar'la side falan oynamam lazım. Mid'de Vision'a giremiyoruz gibi hissediyorum.
Niye mid'de grup olsak oluyor.
Yani bence biz iki ve iki rahat kazanırız.
dört ve dört yeniyor muyuz şu an mid side'da?
Yeniyor tabii, yani normal yeniyoruz bence şu anda her şeyi.
Tamam tamam.
Ee, bana mı geliyor acaba?
Durumsal. İyi oynayan kazanıyor.
Ben beş ve beş çok güçlü değilim.
Eylül, sana hiç vision alamıyoruz şu an. Olabildikçe en geride al şeyi.
Tamam, ben kulenin altındayım. Flash'ım var ama.
Şu an bot side'a bir tur girmemiz gerekiyor bu arada.
Girelim.
E, burada bu arada.
Girelim.
Oha.
Herkes burada.
Orası kalabalık.
Evet evet.
Ben devam
Yok, giremeyiz.
Girdim.
beşler.
etmiyorum.
Aa!
Okey okey trolledi lan, ne yapıyor? Ay.
Ay ben ne yapıyorum?
It's fine, it's fine.
Ama beklemiyordum
It's
Mid'den devam etsene.
bu adamdan.
Mid'den devam et. Mid'den
Mid mid
<laughs>
devam et.
mid.
fine. Ben koşuyorum.
Gnar bota yürü. Mid'den devam edelim.
Mid'i pushlayalım, trollüyorlar.
Tamam, mid'e yürü Gnar. Wave'i clearladıysan Eylül sen de mid'e gel. Top side'e girelim. Nash Vision'ı alalım.
Evet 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 trollüyorlar fena beyler.
Sıfır totemim var, sıfır.
O
Tempoları bayağı bok.
Ben base alacağım.
zaman base at artık.
Okey.
Ee, next wave boşa gidecek ama geleyim mi?
Yok gelme sen dur.
Tamam, o zaman birini side'e gitsin. Birini side'e gitsin.
Ben bence Afrika'dan clear'la.
Tamam.
Kötü ora.
beşler burada, ona göre oynayacağız.
Yani kötü ora.
Ben iki item'ım bu arada.
E eksiz, eksiz, eksiz şu anda.
Bence herifler Drake oynamak isteyecekler. Üçüncü Drake'leri.
Lux bot'ta.
Ya bana gold lazım ya.
Tamam, Aurora top mu? Şuna bakabiliyor muyuz ya?
Ben topa gidiyorum.
Bakardık ha.
T P'm var.
Topa gidiyorum ha, fightlamayacaklar.
Ama atmıyorum.
Drake oynayacaklar. Fightlayacağız değil mi?
Fightlayalım.
Güzel bir T P ward var mı ya Drake'e?
Yok.
Deniyorum.
Bura midde grup arkadaşlar şu anda.
Giremeyiz artık. Blue yok. Şu an midden oynasanıza. Bak midde yakınım.
Ölüyor.
Bana var mı?
T P atarım.
Ölürsen ki bayağı kötü. Oyna, at at at.
T P atarım.
Kolay kolay ölmem.
Bollu'ya bak, Bollu'ya bak.
Attım şuraya.
Bollu'ya bak.
Kestim kestim.
Yavaş oyna.
Oh. Okay.
Oyna oyna oyna.
Yavaş oynamamız lazım.
Oyna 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 oyna.
Aurora belki.
Yok mu?
Stack bıraktım.
E, Kindred belki.
Al Kindred'ı belki.
Kindred'e stack bıraktım.
Güzel. Reset aldık. Corki vuruyor ya.
Çok vuruyor ya.
Corki beni kesti direkt tek başına, amına koyayım ya.
Oo.
O
Kindred ultisi.
Kindred ultisi ne ki oldu biraz ya. Reset alsam başta.
Vermedi reseti. Evet.
Bozuyor biraz.
Corki flash attı.
Bir de o kafaları tek başına atma. Arkanda ben olayım.
Ya evet ama yani.
Tek ben atabiliyorum ya o yüzden.
Tamam ama arkanda değilim.
Eks eksiktik ya, biraz daha beklemen gerekiyordu yani.
Adamlar sana... Evet.
Blank Ward T P'si atmaya gittim ya.
Galio'yu botta gördük. Mid'den yürüyüp Vision'a girecektik. Bir saniye beklesen arkana yürüyordum zaten.
Bence bura şu anda mid grup gibi geldi ama.
Direkt mid grup mu?
Adamlar Dragon mı?
Evet.
Değil. Dragon duruyor arkadaşlar.
Belki...
Arkadaşlar Dragon duruyor.
Midi
Ben artık ama şurada bir...
Tamam o zaman mid grup yapalım.
Hayır abi, almış olmalılar onu ya.
beni cheese'liyor olabilir bunlar ya.
Şimdi başladı galiba.
Yani...
Yok.
Peki.
Bu midde.
Oraya girmek zor zaten. Ben topa gidiyorum abi.
Oynayamayız artık. Bunların T P'si yok.
Gnar'ın T P'si yok beyler.
Tam
Belki
Jungle kampları var. Biz
top side'a yürüyün.
Nash Vision alalım.
öleceğiz midde.
Hayır hayır ölmez şu an.
Tamam.
Benim T P'm var.
Sana dive atacaklar. Ama sana dive atarlarsa ne iş yaparız?
Dur, başladık mı herifleri çekmek için?
Mid wave geliyor bence. Mid'e dönmemiz lazım.
Ya adamlar
Ben
Wave'e
şimdi...
pushlayabilirim mid wave'i.
Toptan wave kaçırıyorlar da Aurora gidecek oraya.
<clears throat> Bura dört ve beş şu anda bak.
Al burayı. Mega'yım.
Lux bot'ta. Aurora top.
Mega'yım ve flash'ım var.
Aurora top tamam.
Sanki bir şey olmuyor gibi burada. Bunu veriyor muyuz? Bram sen mid'de değil.
Yok, verme
Vermesek
Benim
verme verme.
iyi olur.
yanımda oyna.
Aurora çok grup diyor beyler biraz. Ben. Ama Gurtçuk da yok. Deneyeceğim side pressure.
Ward'lar iyi şu an map'teki.
Holy farmları almıyorum.
Alma alma. Ya şu tempoları ayarlayıp Vision Vision girmemiz gerekiyor ama hiç böyle konuşun yani artık.
Evet. Bak mesela bu wave'den sonra bak Galio botla girmemiz lazım artık.
Evet, bu wave'den sonra geleceğim.
Yani yapamıyoruz gibi
Sana
Bana geliyorlar.
böyle.
koşuyorum.
Bak bana, bak bana, bak. Ne yapıyor bu?
Sana koşuyorum.
Güzel güzel.
Öldü.
Birebir birebir.
Nash mi falan mı yapsak ya?
Yani şu an burayı
Bence fight zorlayabilirsiniz abi. Fight force'lamalıyız bence.
Galio ultiye gelecek ona göre.
Bence de ya.
Aurora ulti attı mı?
Bura
Gelmiyor.
Yapalım mı ya?
Aurora
Yap yap.
başla başla başla
ulti attı mı?
Ne yapıyor bu herif?
başla başla.
Başlayalım.
Başla başla.
Ama flash'ım yok yani, korumanız lazım.
Aurora ultisi yok değil mi?
Braum tankla. Braum tankla.
Tamam. Ee, bir, bir tarafta vision almamız lazım da.
T P atıyor.
T P atıyor.
Çık çık çık, T P atıyor. Çık. Gel buradan buradan lan.
Oo.
Galio'ya bakın hatta. Bak Galio'ya, bak Galio'ya.
W var mı bana?
Bak.
Tek.
Nautilus'a bak.
Şusa bak.
Ee, Aurora ultiye dikkat. Aurora ultiye dikkat. Şey, kite biraz. Kite biraz.
Dodge'da bir şeyleri.
Okey. Aurora no mana. Aurora no mana. Ne yapıyorlar?
Nautilus'tan reset var.
Oynayamaz mıyız?
Trollüyorlar. Oyna oyna oyna.
Nautilus'tan reset var. Ha, verdim verdim.
Oynayalım.
Oyna oyna.
Oyna oyna oyna.
Devam et devam et.
Bura.
Oynayabilirsin.
Buna.
Ee, uzak görüşüm.
Aurora'nın manası yok.
Okey.
Tamam. Nash belki.
Var mı?
Kindred doğdu, Kindred doğdu.
Aha.
Can.
Base.
Nice. Okey.
Bariyer bariyer.
Nash mi başlasak?
Ee,
Bence Nash yapalım ya.
Yok ya.
T P'si
Gel bakayım.
Galio'nun tipsi yok.
var valla.
Corki'nin bariyeri.
Corki bir can yapalım gelin.
Daha benim roketim var.
Ama fight'a dönmeliyiz gibi, tamam mı?
Kindred doğdu bu arada ya.
Tamam doğdu ama fight'a döneceğiz.
Daha benim roketim
Şuraya doğru
Aurora'nın ultisi yok mu
var.
bak, şuraya bak, ping dedim şöyle, tamam mı?
abi?
Hipnoz.
Yukarıya doğru.
Hip.
Ben oynuyorum bak, ben oynuyorum.
Tamam.
Bana bakın.
Hayır, oynamalıyız.
Ee,
Fight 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 fight
Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Kindred'ın ultisi var.
fight fight fight.
Bana bak. Bana bak.
Olur olur olur. Kindred'ın ultisi var. Kindred'ın ultisi var.
Galio'ya bak.
Okey. Buna.
Tamam, al bunu da.
Helal takım.
Go.
Nash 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 Nash. Bu kadar.
Base T P atacağım, base T P atacağım. Base T P atacağım.
Ben de base tip atabilirim isterseniz
Yok.
Ben bunu daha fazla
ama gerek yok
Sen
tanklayamıyorum gibi.
gibi.
yukarı git ama bak Aurora geliyor.
Aurora ultisi var.
Yukarı gidin, yukarı yukarı.
Aurora ultisi var.
Base T P atıyorum, rahat olun.
Tamam.
Bu oynayacak.
Corki de var. Lens sendeyiz. Buraya oynaman lazım.
Gnar sen şeye mi gitsen? Bitir şunu, bitir.
Aynen bitirin, bitirmeye oyna, bitirmeye oyna.
Aa, oyna, fight oyna, fight oyna.
Beni, beni,
Oyna oyna oyna.
Oynarız lan.
beni, bana yardım et, bana yardım et.
Aa beni tuttu.
Nautilus'a bak. Tamam çık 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 çık. Çık çık çık
Kötü kötü kötü.
Çıkabilen çıksın.
çık.
Ben boşa skill bastım.
Bir şey yeme bak.
Bir H P'yim.
Corki kovalıyor. Corki kovalıyor.
Biz yardım edemiyoruz sana.
Bakıyorum ben.
Abi ben sorundayım.
Buna bak, buna bak.
Yok.
Aa, bunu keselim.
Stack bıraktım, stack bıraktım.
Buna da, buna da.
Çık, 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 çık. Ben hiçbir şey yapamıyorum kanka.
Red verdim.
Tamam çık çık.
Corki'ye bakarım. Corki'ye bakarım.
E, manam yok.
Geliyorum geliyorum keseceğiz.
Manam yok.
Ya onu da
Hiçbir şey yapamıyorum.
Öldü.
kesersen okey. Biraz daha okey.
Helal. Kanka bir H P'yim valla. Kötü oynadım orayı.
Tamam tamam sakin. Çok güçlüyüz şu an.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Graves'imiz fed oldu.
Ben bakıyorum bir tur.
Bak ultini atabilirsin bu arada. Bir anda burstlerim onu.
Aynen.
Ben yokum şu anda. Bayağı kötü
Oo,
Dikkat.
gözüküyor.
kötü kötü.
Yo yo iyi.
Yardımınıza geliyorum.
Oynayamaz mısın lan? Ne yapıyor herif?
O.
<laughs>
Mid push, mid push, mid push. Mid, mid kule arkadaşlar, mid kule.
Ee, mide Nautilus mide yürü. Ay Braum mide yürü.
Tamam.
Gidiyorum gidiyorum bir de gidiyorum.
Aurora bana bakıyor.
E, Aurora sana mı giriyor? Ne oluyor?
Okey iyiyim iyiyim. Dikkat et.
Hepsi bot, hepsi bot.
Mid kule, mid kule. Tamam bota döneceğiz. Mid kule sonra bota rotasyon. Gel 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 gel.
Reis bana baksana şuradalarsa.
Canım buradayım.
Dive bile atarız bu arada.
Cadıya dikkat et.
Atarız zaten.
Red al.
Ben buna bakıyorum. Ne yapıyor?
Ee, Drake yapacağız. Hayır hayır Drake yapacağız.
Tamam.
Red Drake. Red Drake.
Okey, okey.
Drake sonra reset topside oynuyoruz. Aynısını topside yapıyoruz.
Aynen, aynen. W attı abi.
Ölmeyin.
Şuradan biri W versin bana.
Vereceğim.
Ben fena fedim. Direkt base atıyorum size. Aa, ben öldüm.
Tamam bana iki yüz
Öldüm mü?
Ee, bunu hızlı yapın o zaman. Bunu hızlı yapın.
Yo, kurtarırız seni ya.
Okeyim, okeyim, okeyim. Okeyim.
ulti attım.
Galio ultisi yok. Çok iyi abi.
Nice.
Çok iyiyiz.
Elinize sağlık.
Tamam base ee, bu arada burası dört top Gnar mid.
Aynen öyle abi.
Gnar mid, biz dört topu gideceğiz. <clears throat>
Ben direkt front to back ulti de atabilirim. Öyle ayı gibi girmeme gerek yok.
Front, dümdüz front to back ya. Kite diyoruz.
Aynen.
Ee,
Evet evet çok güçlüyüz. Direkt burst'leriz.
ben ya da Graves böyle instant ölmediğim sürece kazanacağız.
Ee, bak dikkat et.
Mid'de baktılar bir tur bana.
Bitti.
Tamam dikkat edin.
İyiyim.
Bir şey olursa Gnar T P'miz yok bu arada.
Ölme.
dört ve beş oynayacağız fight'ı.
Ben bayağı bufflayıp chill'liyorum.
Tamam.
Nash'imiz bitti bu arada.
Buff bitti.
T P'm yok.
Sıkıntı yok, devam. Bence sıkıntı yok. Yavaş yavaş oynayacağız.
Beni biliyorlar orada olduğumu.
Yavaş oynayacağız.
Ee, bence mid'e yürüyüp bir Gnar'a vision verelim
otuz saniye T P'm var.
Ya şöyle şuradan yürüyeceğiz işte.
ölmesin.
Evet yürüyeceğiz mi de zaten.
Aynen şöyle.
Şöyle gir. Aa bak buna, bak buna, bak buna.
Bana bakıyor.
Oynayın oynayın. Koru çocuğu. Çocuğu koru.
Bakıyorum, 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 bakıyorum.
Çocuğu koru.
Arkadan flank attım, arkadan flank attım.
Aurora'ya bak, Aurora'ya bak.
Hepsi hepsi bize.
Oraya stack bırakamadım.
Gnar'ı zonluyorum.
Bak bana.
Oraya bakamıyorum.
Ulti geliyor ona. Ulti geliyor. Ulti geliyor.
Top pushlayın.
Helal takım.
Hmm, mid, top.
Taptan taptan.
Ee, T P'im okey.
Top'tan bitirir miyiz?
Yok bitmez. Midi pushlamak lazım.
Tamam. Lane'leri pushlayın abi.
Ee, o zaman biri base atıp botu fixlesin.
Elinize sağlık.
Ben base.
Ben base atıp botu fixliyorum.
İlk...
Tamam sen.
Çok uzatmayalım burada. Bir fight vermeyelim herifler bu.
İnhibitör alırız gibi. <clears throat>
Ben bu salağı kesiyorum bu arada. Chase'leyeceğim.
Tamam. İnhibitörü alırız ya.
Bakayım. Ee, Flank tipleri var.
Alırız alırız. Yani bakayım yok. Al, al şunu çık. Al şunu çık.
Okey.
Ben fightlıyorum.
Çık.
Flash var mı Gnar'ın?
Info yok.
Aynı anda basalım base'e.
Tamam öldü Gnar. Şey Galio.
Hay ay.
Aynı anda basalım.
Aa, ben
Onu sen artık...
Eylül base atıyoruz.
base resetim Baron bitmiş.
Atarsın atarsın.
Ben
Gel gel gel.
Nautilus bota yürüyor. Daha uzak bu arada.
La burada adam.
Aa ben görmedim, my bad.
Trollüyorlar beyler. Ben botu pushlayacağım. Benim T P'm var beyler.
Yavaş yavaş. Şimdi yavaş. Go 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 go.
Çok güzel T P'ler de var
Yürü.
Oynayın şimdi.
yani şurada mega alıp.
Yürü yanıma.
Nash
Mid push bura. Bura mid
Mid
Vision'ı full clear
push.
wave ondan sonra yürüyelim.
koruyalım. Eritiriz Nash'i, tamam. Buraları.
Tamam.
Tamam mid'de fight force şuraya.
Ay aynı anda bastım.
Buraları falan da evet Aurora yok.
Abi yürü yürü buraya yürü. Nereye?
Force'layın abi. Engage bak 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 bak.
Ben force'luyorum, force'luyorum.
Bakın bakın.
Kovala onu kovala onu kovala onu. Flash'ı yok.
Flash'ı var mı la bunun?
Flash'ı yok. Flash'ı yok. X flash var adamın.
Q atacağım bir. Ha öldü bu.
Galio dikkat, Galio dikkat.
Yakala onu. Devam et. Devam et onu.
Bana ben kesiyorum, ben kesiyorum.
Tamam kes sen.
Tamam kesmiyorum. Ultileri yok abi. Geri dön
Mid
Nash'e dön, Nash'i yap.
wave.
wave, mid wave, top side.
Nash'e dön, Nash'i yap.
Nash dön. Nash, Nash yaparız. Ben Gnar'ıma Mega'mı ayarlamaya çalışıyorum da ayarlayamadım ya. Mega'm bitecek. Yo
<clears throat>
Şuraya ward.
vurmayacağım hiç.
Bir tane yukarı ward.
Bak buna. Ha, fight'a hayır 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 başlama başlama. Fight'a ya bir engage atabilir miyiz ya?
buradan geliyor.
Braum'lar hadi. Siz önden ilk girmenizi istiyorum. Nautilus ultisi yok.
Peki.
İlk target. Mid'i push'ta sonra bir daha Nash'e döneceğiz.
Herifleri fuck off'la aynen.
Şu önde önde. Ben de pushlayayım, ben de pushlayayım.
Evet evet push'ta mid'i Nash'e döneceğiz. Dragon elli saniye adamlar
Onlar da arkadan bizim wave almasın.
Bu arada
Bence Nash
alsın alsın.
mid'den devam edebiliriz
yapalım şu an.
Yok yok Nash Nash.
wave alırsak.
Ama fight'a da bakabilirsiniz bak.
Buraya falan face check atmalılar herifler bu arada.
Ya böyle bakalım bence ya Braum, Gnar.
Geldim. Tamam okey.
Nautilus ultisi yok yani. Nash'e başla.
Nash'e başlamamız lazım da.
Drake'i bekliyorlar.
Drake'i bekliyor. Başlamamız lazım.
Blue'ları yok abi.
Başlayalım.
Başla. Başla bu arada.
Başla başla. Bir, bunu bitir. Bak bunu bitir tamam mı?
Bitir bitir.
Buna bitti. Okey.
Bitir.
Ee,
elli elli mi?
Ignore'la adamları bitir.
elli elli abi elli elli. Sonra koş.
Tamam bende bende.
Fight'a da koş. Koş fight'a. Koş koş koş.
Oyna oyna oyna.
Fight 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 fight.
Koş. Reset aldım. Koş. Galio'ya bak.
Kindred'e stack var.
Galio ilk target.
Kindred'dayım,
Galio bende.
Kindred'e stack var.
Kanka ne Kindred'ı koyayım ya.
Tamam tamam geldim geldim.
Tamam.
Win bro win win.
İlk target.
Ee,
Öldü.
Tamam devam et.
Mercy bende.
Oyna oyna oyna.
Ben T P atıyorum base'e
At T P at.
Bitti taptan bitti taptan bitti.
bozun. T P atıyorum base'e bozun. Helal G G.
Nice gel gel. Kanka ilk target diyoruz. Kindred'da flash Q atıyorsun.
Kanka ilk target da Kindred direkt ben de
Sana demiyorum.
Fena intledi.
Braum'a diyorum ben.
Fena intledi aga adam.
Yok intlemedi bayağı intlemedi.
Yok sen ben keserdim onu da anladım sen de.
Gnar kes. Gnar okey ben Braum'a diyorum.
Elinize sağlık.
Okey güzel.
Kalbim çarpıyor.
Bayağı trollediler bu arada.
Nice.
Bayağı boktu oyun. Nasıl altı grab verip her Drake falan veriyoruz kanka?
Yo yo okey sıkıntı yok. Bayağı iyi.
Bu saatten sonra bunlara bu seride bir maç daha yok.